Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci'nin tatil görüntülerinin devamıyla geliyor ve bu muhteşem görüntüleri Özge Yağız'ın kız kardeşiyle bayram paylaşımlarını ve aile tablosunu sizlere takdim ediyorum. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. En güzel ve en özel aile paylaşımları Yağız ailesi ve Demirci ailesinin muhteşem görüntülerini sizlere sunuyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Eğer beğendiyseniz kanalımıza destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.